Başlat.
Daha hazır değil.
Tekrar konuşsana. Böyle.
<laughs> Ayso beni sevmiyor musun Ayso?
Abi bak şimdi tekrar normal konuş. Normal sesinse tabii.
Ayso beni... Evet, bu benim normal sesim kesinlikle.
Hiç inandırıcı gelmiyor. Abi nasıl?
Sen beni gerçekten seviyor musun? Ayso beni sevmiyor musun? Cevap versene ya.
Oğlum oha!
Cevap ver.
Hayır. Bu sesin daha...
<laughs>
Sıradaki.
<laughs> Abi. Oğlum dublajcı falan mısın? Ne?
Selamlar dostlarım, sizlere bugün özel bir video ile geliyorum.
Enes Batur yap, Enes Batur yap. Ruhi Çenet, Ruhi Çenet, Ruhi Çenet.
Dikkatimi dağıtmayın.
Oha amına koyayım.
Ruhi Çenet yap. <laughs> Abi çok iyi.
Sizlere bugün Meksikalı aynasızları yakalayacağız.
Anonim. Peki neler yapabiliyorsun?
Efendim?
Neler yapabiliyorsun?
Bak. Kapımı Ziyarara Dikojaimas.
Oha oğlum sen Çince falan ne konuşuyorsun? Arapça mı Kürtçe mi ne?
Kika.
Var ya bir saniye kulaklığı şu anda full dayıyorum şu anda kolu. Yanda oynuyorum. Değişik oynuyorum. O sesi duymam gerekiyor. Adal yapsana. Adal en kolayı.
Ne taklidi?
Adal. Selam ben Adal.
Adam mı? What the fuck is that bro? Adam?
Selam ben Adal. Adal Adal Doğukan Adal.
Yetersiz.
Hmm.
Oo.
Selam, ben Adam.
Ya oğlum hiç videosunu izlemedin mi ya?
Selam, ben Adam.
Selam ben Ant. Hayır o çok değişik söylüyor ya.
Yeah, of course baby.
Oğlum bir saniye şunun sesini aç. Senin sesini duymam gerekiyor.
Gerçekten mi? Ayso, beni duyabiliyor musun?
Lan. <laughs>
Eğer seni biraz daha şeytan sesimle korkutmaya çalışayım mı Ayso? İster misin Ayso? Cevap ver.
Evet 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 abi. Evet abi. Özür dilerim.
<laughs> Ayso.
<laughs>
Seni korkutmaktan rezil edeceğim Ayso.
Seni YouTube'da paylaşabilir miyim?
Tabii ki Ayso.
Ama çok abonem yok. Hatta hiç yok. Her şeyini veriyorum şu anda. Hemen profilini görüntüle. Ne? Lan sen kız mısın? Çilek.
Tabii ki gerizekalı.
Ne o zaman?
Kızım işte.
Gerçek sesinle konuş.
Kızım kanka işte anlamıyor musun?
He?
Sen hiç kadın sesli kız görmedin mi?
Tuzağım yok edildi. Birini indirdim.
Kadın sesli kız görmedin mi hiç?
Kanka yayıncı falan mısın? Şu an benimle dalga mı geçiyorsun? Yani başka bir şeyler mi geçiyorsun yani anladın sen.
Keep up Gekko. Kankuş harikasın be.
VALORANT karakterinin sesini yapabiliyor musun?
Gekko'ya benzedi mi?
Öl artık.
Tabii Gekko.
Ya hayır ya bıçaklayacaktım.
Gekko ben çok fazla
Kazanıyoruz lan Jet. Pardon, kız erkek kimse bir şey olan.
Transaction.
Senin kim olduğunu hala bilmiyorum.
Memati Baş.
Oha adam direkt soyadla verdi.
<laughs> Yaz YouTube'a yaz. Memati Baş yaz YouTube'a çıkıyorum ben. Ünlüyüm ben.
<laughs> Biz de yedik bro.
Memati Baş yaz. Memati Baş.
Yemin et.
Yalan mı söyleyeceğim oğlum bu yaşta?
Ha. Belli oluyor yalan.
Böyle biri var yaz Memati Baş.
Abi ben şimdi başlayacağım bu ne ona.
Bak Memati Baş yaz. Memati Baş.
Baş. Benimki de kaş. Aa!
Güzel espri.
Benim de hocam.
Sene sana bir espri yapıyor muyum?
Bir kişiyi bile öldüremedim. Hadi yap yap, senin sesin çok güzel. Aa kazandık lan. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Abi yok bu ne?